Merhaba arkadaşlar, bugün size kan şekeri ölçümü ile ilgili bilgi vereceğim. Kan şekeri ölçümü nedir öncelikle onunla başlayalım. Kan şekeri ölçümü vücudumuza alınan kanın, e, kanın içerisindeki şeker oranının ölçüldüğü testtir. E, bu vücudumuzun sağlığı hakkında bize bilgi verir. Pankreaslarımızın ve akciğerimizin düzgün çalışıp çalışmadığı hakkında bilgi verir. Kan şekeri ölçümünde iki türlü ölçüm yapılır. Açlık kan şekeri ve tokluk kan şekeri olarak. Açlık kan şekeri kişinin sekiz ve on iki saat aç kaldıktan sonra vücudundan alınan kan, kandaki glukoz oranının ölçüldüğü testtir. Normal değeri yetmiş ve yüz on miligram desilitre arasıdır. Alt sınırı yetmiş miligram desilitre, üst sınırı ise yüz yirmi altı miligram desilitredir. Eğer ki kişide ölçtüğümüz değerde elli ve yetmiş miligram desilitre arasındaysa bu kişilerde hipoglisemi, yüz ve yüz yirmi beş miligram desilitre arasında ise bu kişilerde prediyabet yani gizli şeker. Ölçtüğümüz değer eğer ki yüz yirmi altı miligram desilitre ve üzeri ise bu kişilerde diyabet düşünebiliriz. Tokluk kan şekeri ise kişinin yemek yedikten sonra vücudundan alınan kandaki şeker oranının ölçülmesidir. Bunda normal değer yüz ve yüz kırk miligram desilitre, alt sınırı yüz miligram desilitre, üst sınırı iki yüz miligram desilitredir. Bu kişilerde eğer ki aldığımız sonuçta şeker oranı iki yüz miligram desilitre ise bu kişilerde diyabet düşünebiliriz. Şimdi arkadaşımız az önce yemek yedi. Arkadaşımızın tokluk kan şekerini ölçeceğiz. Bu aletimizin adı glukometri. Şu kısmını aç, bastığımızda açılıyor. Bu gördüğümüz strip. Şuradaki kısmını şuraya taktığımızda zaten direkt açılıyor. Daha sonra şuradaki lanset, bunlar parmak ucunu deldiğimiz alet. Buradan bunu bu şekilde açıyoruz. Parmak ucuna batırmamaya dikkat edelim. Çünkü şu şekilde arkadaşlar. Ucu böyle sivri. Daha sonradan buradan aldığımız pamuk yardımıyla arkadaşımızın parmağından bir tanesini deleceğiz. İlk aldığımız kanı siliyoruz. Çünkü doğru sonuç vermeyebilir her zaman. Daha sonra şuradaki stripin ucuna şu kısma, şu gördüğümüz kısma kanı okutacağız. Gördüğünüz gibi burası okudu. Arkadaşımızın tokluk kan şekeri yüz on üç, normal değerler arasında.